Merhaba, ben Masalların Meramı. Bugün sizlerle mantık ile absürtlük arasında gidip gelen Alice Harikalar Diyarında masalının labirentlerinde kaybolacağız. Hazırsanız bu felsefi yolculuğun ardındaki şaşırtıcı meramları birlikte deşifre edelim. Beyaz bir tavşanın peşinden giden Alice, karanlık bir deliğe düşmüş. Aşağılara, daha da aşağılara süzülürken ne yukarıyı görebiliyormuş ne de aşağısını. Meram şu, büyüme süreci bazen kendini bir boşlukta hissettiren, yön duygusunu kaybettiren karanlık bir dönemle başlar. Sonunda Harikalar Diyarına vardığında benim yerime sen geç yazan bir şişe ile karşılaşmış. İçtiği anda bedeni öyle bir değişmiş ki artık kendi bedenine bile yabancılaşmış. Meram şu, ergenlik ve kimlik arayışı kişiyi kendi bedeninde bile yabancıya dönüştürebilir. Tırtıl ona sen kimsin diye sormuş. Alice ise ben, benim ama sanırım sabah kalktığımdan beri birkaç kez değiştim diyerek cevap vermiş. Meram şu, kimlik sabit bir cevap değil, sürekli bir sorudur. Ben kimim sorusuna verdiğimiz yanıtlar hayat boyu değişir. Çılgın şapkacının sonsuz çay saati başlamış. Aynı sofra, aynı konular, aynı insanlar. Zaman o kadar döngüselmiş ki saat hep çay saati için vuruyormuş. Meram şu, anlamsız tekrarlar ve sosyal ritüeller bazen hayatı bir kafeste yaşatabilir. Kroket oyununda kıvrık flamingolar ve porsuklar kullanılıyormuş. Kurallar anbean değişiyor, kupa kraliçesi ise başını keseceğim diye bağırıyormuş. Meram şu, yetişkinlerin dünyası mantıksız kuralları ve keyfi cezalarıyla bir çocuğa tam bir kaos gibi görünebilir. Sonunda Alice, siz bir deste iskambil kağıdından başka bir şey değilsiniz diye haykırmış. Bu farkındalıkla birlikte tüm büyü bozulmuş. Meram şu, korkularımızla ve karmaşayla yüzleşmek, onların aslında ne kadar güçsüz olduğunu görmenin ilk adımıdır. Alice uyandığında her şeyin bir rüya olduğunu anlamış ama o artık hem kendi hem de dünyanın tuhaflıkları hakkında çok daha fazla şey bilen biriymiş. Meram şu, büyümek, dünyanın anlamsızlığını kabul edip yine de kendi anlamını yaratma cesaretini gösterebilmektir. İşte böyle, Alice'in bu felsefi yolculuğunun derin anlamları bunlardı. Peki sizce bu masalın en büyük meramı neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki masalda hayatın kurallarını yeniden yazıyor olacağız.